Cumhurbaşkanı Erdoğan, son günlerde vatandaşın gündemindeki asgari ücrete ek zam yapılacak mı tartışmalarıyla ilgili konuştu. Erdoğan, komisyonun toplanma zamanı Aralık ayıdır. Aralık ayında oturulur, konuşulur, dedi. Erdoğan asgari ücretle ilgili soruya şu yanıtı verdi. Ben vatandaşıma onu aldatacak, yani yapmayacağımız veya yapamayacağımız bir şeyi söylemeyi doğru bulmam. Asgari ücreti tespit için bir komisyon var. Her sene toplanıyor. Dolayısıyla da bunun vakti Aralık'tır. Vakti geldiğinde de asgari ücretle sorumlu olan sendikalar ve Çalışma Bakanlığım otururlar konuşurlar, adımı atarız. Durum bu.
Fevkalade
Bir durum olup olmadığı noktası orada yine tartışılır.
Yani eğer
Asgari ücret vatandaşımı hakikaten enflasyona ezdiriyorsa, o görüşmelerde belirleme de ona göre yapılır. Olağanüstü bir gelişme olduğu zaman biz bunlara da kapalı değiliz. Başta bakanım olmak üzere sendikacılarla zaten sürekli irtibat halindeler, görüşüyorlar.
Böyle bir şey var
Mı yok mu onu biz de görüyoruz zaten.
Biliyorsunuz.
Daha yeni asgari ücrette görülmemiş bir zam yapmak suretiyle asgari ücreti farklı bir noktaya çektik.
Bir diğer
Adımda da yine emeklilerle ilgili artışları yaptık. Bundan sonra da vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.